Selamun aleyküm kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Evet, yine uzun zamandan beri video çekemiyorduk. Şöyle keçilerle başlayan. Eski kümesin yerine yeni bir kümes yaptım. İçine de bir tane horozumuzu koyduk. Şimdi onların yanına doğru gidelim. Şu yemliği de alayım. Evet, tavuklar da burada. Açlar şu an, hatta yem de atalım. Açıl lan kapının önüne. Bismillahirrahmanirrahim. O civciv de hasta herhalde. Hasta herhalde değil, hasta bayağı. Tek akıllı sensin ha. Sularını da değiştirmem lazım. Yeter bu kadar. Burada kalsın. Şu yemliği oraya götüreyim.
Demin çıkardım sularını. Suları pislenmişti. Evet arkadaşlar, bu horozumuzu buraya ayırdık. Şöyle bu tavuğu da öyle geçici koydum yalnız kalmasın diye. Şöyle bir maşallahınızı alırız. Bu horozumuzun ismi Muhtar. Bunun kardeşi vardı. Ayırmayacaktım normalde de. Ee, kardeşi öldü. Bu da biraz rahatsız diye ayırdım. İyileşsin burada diye. Şöyle dünden beri şeydeler. Dışarı çıkarsa izleyelim diyeceğim de. Hadi kızım sen de. Şöyle bir tane de follukları var. İçine o yumurtayı ben koydum. O yumurtayı ben koydum içine. Yumurtlamadı yani. Tavuk kaçıyor ondan. Şöyle geçsene tavuk. Daha hiç ötmedi herhalde horoz. Duymadım çünkü hiç. Çağırıyor bak iyi tavuğunu. Şu anlık yanına onu koydum dediğim gibi.
Gezine dursunlar onlar öyle. Yalnız kalmasın diye onu koydum. Çok şey yapmadım. Şöyle güzel bir kabımız var. Bunu koyabiliriz. Kel tavuklarım var. Onlardan da koyabilirim. Şu beyazı da koyabilirim. Ha bir de şu var. Ama bu koymam herhalde. Çok güzel değil. Şu var. Soğuktan biraz pısırık duruyor. Hasta değil. Böyle. Şu sularını değiştirelim. Ya da bunu sonra değiştiririm. Videoda çekmiyorum onu. Gezinsinler biraz. Şöyle. Horozumuz güzel. Çapar gibi bir horoz. Yani çapar ama kırmızılı, beyazlı. Yeni kümes de böyle arkadaşlar. İşte şimdi e, yemi koymuştum. Şunu da e, dökmüşler biraz. Çıkardım yemi, yerdekileri yesinler, ondan sonra şey yaparım. Koyarım. Zaten şu yemliği koyacağım. Evet. Şöyle yerini de düzledim. Şöyle burada kalacak yemliği de, ama bugün yem koymayacağım. Yerdekini yesinler, ziyan olmasın yerdeki. Ee, zaten yarın sabah gelirim tekrardan. Suyunu da şuraya koyarız. Yarın sabah koyarım yemini. Şu suyu da ağacını böyle koyayım. Şu da yeni bir kafes oluyor arkadaşlar. Şöyle. Böyle bir şey yapıyorum bunu. Sularını doldurayım bunların. Bu tavuklarınkini de birazdan doldururum. Videodan sonra.
Gezinsinler böyle. Şuraya koyalım sularını da. Şöyle. Şunu az daha ileri itebiliriz. Tamam böyle. Evet şu. Hadi artık girin bakayım. Oruç. Lan oruç. Hadi. Dükkana gideceğim daha. Hadi beni oyalama. Hadi. Evet arkadaşlar. Şöyle. Horozumuz da girdi. Tavuğumuz da orada. Bundan sonra bu horozun ismi Muhtar. Kümesimizi de kapatalım. İşim var çünkü gitmem lazım. Şu araya da şey yapalım da eğer öbür horoz çıkarsa dövüşmesin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.